Bismillahirrahmanirrahim. Bütünün parça ile tanımlanması. Bu şu anlama geliyor. Cibril hadisinde de ifade buyurulduğu gibi Efendimiz Cebrail Aleyhisselam'ın İslam nedir sorusuna İslam kelime-i şehadettir, İslam namazdır, İslam oruçtur, İslam zekattır, İslam haçtır şeklinde tarif buyurdu. Buradan hareketle İslam bu beş şeyden ibarettir gibi bir yaklaşım yanlıştır. Maalesef böyle bir algı hatasına düşünmektedir. Bunda da bu hadisi şerifi Türkçe'ye çevirirken çeviri yapanların İslam'ın şartları beştir şeklinde bir tarif ortaya koymaları, bir başlık yapmalarıdır. Halbuki İslam'ın şartı Kur'an-ı Azimüşşan'da hangi emirler varsa onların yerine getirilmesi, neler yasaklanmışsa onlardan uzak durulması, hangi sınırlamalar yapılmışsa o hudutlara riayet edilmesi, hangi değer yargıları vaaz edilmişse o değerlere uyulması ve neler haber verilmişse bütün onların tasdiki. Yani Kur'an'ın bütünü İslam'ın şartıdır. Ve Kur'an'ı bize tebliğ eden Hazreti Resulullah'ın tebliğ ettiği kitabı ne şekilde anlaşılması gerektiği hususundaki açıklamaları ve hayata, uygulamaya nasıl geçeceği şeklindeki ortaya koyduğu örnekler İslam'ın şartıdır. Aslında ne ayeti celilelerde ne de hadis-i şeriflerde İslam'ın şartı beştir şeklinde bir başlıkla karşılaşmak mümkün değildir. Ancak Cibril hadisinde İslam nedir sorusuna Efendimiz kelime-i şehadettir, namazdır, oruçtur, zekattır, haçtır şeklinde beş şeyi zikretmesinden hareket ederek Türkçe kitaplarda, eserlerde, ilmihallerde bu şekilde bir tanımlama yapılmıştır. Bu yanlış algılara sebep olan ve yanlış bir tanımlamadır. Tabi burada iman nedir sorusuna Efendimiz iman Allah'a, meleklere, kitaplarına, peygamberlerine, kadere, Ahiret gününe inanmak şeklinde altı noktayı sayıyor. Amentü dediğimiz. Bunu da imanın şartları olarak tanımlamışlar. Ama bunda bir yanlışlık yoktur. Niye? İslam'ın bütünü, inanılması gereken her şey bu altı maddenin içinde bulunmaktadır. Allah'ın zatı, sıfatları, isimleri, melekleri, kitapları, peygamberleri, iradesi, kaderi ve ahiret günü. Evet. Peygamber Efendimiz Bünyel İslamu ala hamsin. İslam beş temel üzerine bina edilmiştir buyuruyor. Yani İslam bir binadır ve bu beş husus da binanın temelleridir. Peki İslam'ı niye bunlarla tanımlamış Peygamber Efendimiz? İslam'la ilgili başka sorular ve tanımlamalar da vardır ama burada bunların İslam binası için ne kadar önemli olduğunu vurgularken İslam kelime-i şehadettir, namazdır, oruçtur, haçtır, zekattır buyurulmuştur. Tıpkı otomobillerde, makinelerde motorun önemi vurgulanırken işte otomobil motordur denmesi gibi. Bu şu demek değildir. Yani eğer motor varsa kaportaya ihtiyaç yoktur, diferansiyele ihtiyaç yoktur, diğer sistemlere ihtiyaç yoktur. Böyle bir mana çıkmaz. Burada motor esastır denirken bütün bir arabanın hayatiyeti için motorun önemi, otomobil motordur denirken o vurgulanmıştır. Efendimizin bu hadisinde de işte bu beş şeyin önemi vurgulanmıştır. Doğru anlayanlara ne mutlu.